Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bu bizim ilk videomuz ve eleştiri kanalı olaraktan YouTube'a başladık. Amacımız eleştirerek küçük düşürmek değil. Tam aksine insani bir bakış açısıyla fikirlerimizi belirtmek ve değişmesini sağlamak. Teoride güzel bir fikir olarak geliyor. Güzel bir bakış açısı olarak geliyor. Umarım biz de bunu icraata dökebiliriz. Şimdi başlıktan da anlayacağınız üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davada karar açıklandı. İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi arkadaşlar. Ki bu konu da Türkiye'nin gündemine girmiş oldu. Ki mahkeme aynı zamanda da Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesini belirtilen belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılmasına da karar verdi. İmamoğlu bu kararla ilgili benim için yok hükmündedir. Bizim 2023 ideallerimiz var. Milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. İstanbul'da başardık, Türkiye'de de başaracağız diye konuştu. Ekrem İmamoğlu bu duruşmaya katılmadan önce Twitter hesabında yaptığı paylaşımda karar ne olursa olsun kah sevincimizi, kah irademizi göstermek adına herkesi saat 16'da Saraçhane'ye davet ediyorum ifadelerini kullandı arkadaşlar. Başta CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve de CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Almanya gezisini sonlandırarak Türkiye'ye dönme kararı aldı. Bunun yanı sıra İBB'nin Saraçhane'deki başkanlık binasının önünde binlerce kişi de toplandı arkadaşlar. Yani ben bu şu andaki iktidarı ben bir türlü anlayamıyorum. Bu davanın kararı sırf birisinin seçim öncesinde hem kendisini eleyecek en büyük rakibini devre dışı bırakmak hem de İBB'yi ele geçirip kaynaklarını seçim için kullanmak adına yapılan bir hukuksuzluktan başka bir şey değildir arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Bu iktidarın ne yaptığını bir türlü anlayamadım. Bu karara ilişkin Ekrem İmamoğlu'nun mevcut belediye başkanı görevinden de bırakması gerekiyor. Çünkü yani hapiste nasıl?
Anladım hocam.
Bilmiyorum arkadaşlar. Akıl alır gibi bir karar değil. Yazık. Çok yazık. Sürekli demokrasiyle darbe vuruluyor. Ekonomi yokuş aşağı kontrolsüz düşmeye devam ediyor. Bu kararın sonucu sadece İmamoğlu'nu bağlamıyor. Dünyanın bize nasıl baktığını bakacağını da tayin ediyor.
Okay.
İktidar gerçekten bizi çok kötü bir şekilde yönetiyor arkadaşlar. Ve bunu aynı şekilde Türkiye'deki hem insanlığa hem de bizi yöneten diğer şahsiyetlere de yansıtıyor. Umarım bu durum düzelir arkadaşlar. Umarım.